Anladın diye mi oğlum? Demek ki dairem burası. Bak oğlum Şakir, laflarımı yabana atmayacağın. İkincisi... Sayın seyirciler... Çok sayın seyirciler... Bu yayını seyrettiğiniz zaman... ilim ve sen karşısında... Hayretten şaşkın kalacaksınız. Ve küçük dilinizi yutacaksınız. <laughs> Şimdi işimize bakalım. Dairemde televizyon da varmış ya. Oturup seyredeyim biraz. Şimdi en son yapacağımız işleri tekrarlayalım. Tekrarlayalım. İlk önce transformatörün düğmesini sıkıştıralım. Sıkıştıralım. Evet, vida nerede? Ha. Ha. Bu bir numara, üç numara lazım. Ha. bayanasını. Canlı yayın dedikleri demek ki bu. Bizim kasabada böylesi yok. Tel ver. Al. Kerpeten ver. Dur bir kerpeten. Buyur. Şimdi sigaramızı yakalım. <laughs> Biz de yapalım. Şimdi iki tel alıyoruz. Alıyoruz. Bunların biri toprak biri ceryan. Neymiş? Neymiş? Ve bu iki kutlu birbirine sıkıca bağlıyoruz. Spiker abi, bu canlı yayın bir boka yaramıyor, en iyisi gene cansız yayın! Kimsin ulan sen? Valla ben buradan geçiyordum, televizyon seyredeyim dedim ama işi bok ettin. Oh, <laughs> yedim ulan seni! Aha. Yedim ulan seni! <laughs> ne oldu? Aşağıdaki spiker amca patladı.